Çirkin görünen kalorifer peteklerimizi kaplıyoruz.
Bir yapı marketten kaloriferimin ölçüsüne göre çıtaları aldım ve kestirdim. Peteğin ön kısmına gelecek şekilde ince çıtalardan bir dikdörtgen elde ettim ve birleşim yerlerinden birbirine zımbaladım. Ve dikdörtgen çerçevem hazır.
Hazırladığımız çerçevenin iki yanına ve üstüne gelecek şekilde aynı ölçüde çıta kullanabilirsiniz. Benim peteğimin yanına duvar denk geldiği için ben tek tarafta ince bir çıta kullandım. Çıtaları bu şekilde mastikleyip yanındaki çıtaya yapıştırıyoruz. Bu monte ederken L köşe bent kullanabilirsiniz. Bu arada bir önceki videoma o kadar çok mastika mastik yorumu gelmiş ki ben de içimden söylemeden edemedim. Ahşaplar arasında kalan ince boşlukları kapatmak için ahşap macunu kullanıyorum.
Fazlalıkları da ıslak mendille siliyorum. Çıkıyor. Macun kuruduktan sonra boyamaya geçiyorum. Boyama işlemini 3 kat attım. İç kısmını, yani görünmeyen kısmını boyamadım. Sadece görünen yüzeyini boyadım. Tam her şey hazır, tek bir işlemim kalmış derken kocam geliyor, arkadan salça oluyor, onu gönderiyorum. Bakıyorum tekrar geliyor, tekrar gönderiyorum. Neyse Özlem diyorum, boş ver, devam et, başa gelen çekilir. Hala kafasını sokuyor oradan. Biz kaldığımız yerden devam. Hazeran kaplamalarının çok pahalı olduğunu biliyorum.
Ama ben dolap uygulamasından ölçünüze göre sipariş alan bir hanımefendiden aldım ve çok daha uyguna geldi.
Bu arada Hazeran'ı kaplamanın iç kısmına zımbaladım.
Kalorifer petek kaplamamız hazır.